Odunpazarı Belediyesi tarafından Eskişehir'in kültürel mirasını dünyaya tanıtmak amacıyla düzenlenen iki büyük festival. 10. Uluslararası Cam Festivali ile bu yıl uluslararası boyuta taşınan 6. Lületaşı Festivali. Festival boyunca sanatçıların ürettiği eserlerin sergilendiği sergi açılışlarıyla sona erdi.
Odunpazarı Belediyesi, Eskişehir'in kültürel mirasını dünyaya tanıtacak iki büyük etkinliği aynı anda tamamladı. 10. Uluslararası Cam Festivali ile uluslararası kimlik kazanan Odunpazarı Lületaşı Festivali, sanatçıların festival boyunca ürettiği eserlerin sergi açılışlarıyla sona erdi. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, her iki açılışa da önceden planlanmış programı nedeniyle katılamadı. Bu yıl ilk kez uluslararası statüde düzenlenen Lületaşı Festivali kapsamında 2 gün süren çalıştayın ardından Ahşap Eserler Galerisi'nde üretimler devam etti.
21 Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisi veya mezunu genç sanatçılarımız Ahşap Eserler Galerisi'nde özgün 30 adet lüle taşı eseri ürettiler.
Her yıl olduğu gibi Beyazaltın Mahallesi'ndeki Lületaşı Ocağı'na saha gezisi düzenlendi. Efsat fotoğrafçıları ocakta çekilen karelerle süreci belgeledi.
İçin huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyoruz. Bu dostluklar sanatın sınırlarını aşan bir dil
Kurşunlu Külliyesi Mevlevihanesi'nde açılan sergide hem sanatçıların lületaşı çalışmaları, hem lületaşı avcısı çocukların el emeği çalışmaları hem de efsat fotoğrafları yer aldı. Açılışa Odunpazarı Belediyesi Başkan Yardımcıları Adnan Evren Olcay ve Figen Engin, Anadolu Üniversitesi Turist Rehberliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gökçe Yüksek, Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Saatçiler Odası Başkanı Sema Ersoy, festivale katılan sanatçılar ve çok sayıda sanatsever katıldı. Serginin açılış konuşmasını Odunpazarı Belediyesi Başkan Yardımcısı Adnan Evren Olcay yaptı.
Biz 6 yıldır bu festivali hem lüle taşının önemine dikkat çekmek, hem oradaki lüle taşı varlığımızı korumak, hem de bu bahaneyle birlikte bugün burada gördüğüm bu pırıl pırıl arkadaşlarımızla beraber lüle taşı işçiliğini, lüle taşı ustalığını geliştirmek adına 6 yıldır bu festivalimizi düzenliyoruz. Ama bu sene bir fark yarattık, uluslararası hale geldi. Ama bir tek bununla da kalmadı. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu sene yapmış olduğumuz çalıştayla beraber de akademik manada da lüle taşının geleceğine katkılar sunmak adına çok önemli adımlar atıldı.
Bu yıl camın büyüsü temasıyla gerçekleşen Uluslararası Cam Festivali, Odunpazarı Belediyesi Sıcak Cam Üfleme Atölyesi ile Açık Alevde Şekillendirme Atölyesi'nde yapıldı.
Malzemeye ustalıkla hayat verdi. Kendilerini tebrik ediyor festivalimize katıldıkları olduğu 10.
İngiltere, Amerika ve Çekya'dan gelen sanatçılar Sıcak Cam Atölyesi'nde, Rusya ve Türkiye'den sanatçılarsa Açık Alev Atölyesi'nde çalışarak camın ateşle kurduğu ilişkiyi canlı performanslarla izleyiciye sundu.
Uluslararası Cam Festivali'nin sergi açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Festivalin kapanışında Cam Sanatları Galerisi'nde sergi açılışı yapıldı. Sergi açılışına Odunpazarı Belediyesi Başkan Yardımcısı Figen Engin, Anadolu Üniversitesi Cam Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Aydın, festivale katılan sanatçılarla çok sayıda cam meraklısı sanatsever katıldı.
Serginin açılış konuşmasını Odunpazarı Belediyesi Başkan Yardımcısı Figen Engin yaptı.
Ben öncelikle herkese burada sanatçı olarak emek veren, asistan olarak emek veren, ocakta sorumlu olarak emek veren bütün arkadaşlarıma koskocaman bir alkış istiyorum, teşekkür istiyorum.
Sanatçıların festival süresince Odunpazarı Cam Sanatları Merkezi'nde hayata geçirdiği eserler Cam Sanatları Galerisi'nde ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.